Kuzey. Kahvaltıya erken başlamışsın sen. Kimse daha sofraya oturmamış. Ne yiyorsun o? Hı? Ne ki o?
Siyah.
Siyah ne o? Ağzındaki bitsin önce.
Çek.
Çekirdeğini çıkartacak mısın onun ağzından? Hı?
Çıktı çıktı.
Ne mi?
Sen kimseyi beklemiyor musun kahvaltıda? Hı? Daha patatesler pişecek, peynirler koyulacak. Sen önden mi saldırdın kahvaltıya?
Yiyecek mi şimdi?
Zeytin niye tükürdün zeytin tabağın içine oğlum? Hı? Şu ağzının burasını sil.
Badim badim. Ba. Badim. Baby,